Merhaba işçi arkadaşlarım, Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Bu videoyu zam alacak işçi arkadaşlarım dikkatli bir şekilde sona kadar dinlesin. Çünkü sonda da ortasında da, yani bazen aklıma geldiği an söylüyorum. Ondan dolayı beni sadece dinleyin arkadaşlar. Oturun, yaslanın arkanıza, dikkatli bir şekilde dinleyin. O zaman beni iyi anlayacaksınız. Ve bu vergi dilimlerine bu videoda değineceğim. Yani ne kadar zarardayız ve vergi dilimlerinin önemini bu video sayesinde daha iyi anlayacaksınız. Bundan ilave zamanla her kurumun maaş hesaplamasını tablo halinde hazırlayıp paylaşacağım. Bundan ilave ikramiye, tediye hepsini ayrıntısına kadar anlatacağım, hazırlayacağım sizler için. Sizler ilk haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirim zilini tıklayın. Böylelikle sizin kurumunuzla ilgili video geldiği zaman hemen sizin haberiniz olacaktır. Bundan ilave arkadaşlar katıl butonuna basabilirsiniz, basmayabilirsiniz, videomuzu beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Bu bize desteğinizi gösterir. Sizler için emek sarf ediyoruz. Bizleri destekleyen işçi arkadaşlarıma da teşekkür ederim. Şimdi Temmuz ayında zam aldık değil mi? Bu zamla %27 vergi diliminde ne anladık yani, değil mi? Nasıl söyleyeyim? Hem kesiyorlar hem veriyorlar. Yani hiçbirini yapmasalar, sadece %15 vergi diliminde olsak, zam almasak bana göre bence kârdayız arkadaşlar. Şimdi eğer ki %20 vergi diliminde olsaydık, bakın %20 vergi diliminde olsaydık ve yeni işe giren işçi arkadaşlarım da küçük bir kısmı %20 vergi diliminde alabilirler maaşlarını. Şimdi günlük yemimiz 1105.1378.64 TL'ye TL'den, ay pardon ne dediğimi unuttum. 1105 TL'den 1378 TL'ye çıktı. Şimdi yol 2 gidiş ve 4 gidiş var arkadaşlar. Bu 15 güne hesaplanmış maaştır. Bakın net ücret 35.919.20 TL. Eğer ki 4 gidiş olsa <laughs> çocuğun sesinden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. 4 gidiş olursa 36.760.34 TL yapıyor. Şimdi %27 vergi dilimine bakıyoruz. Buraya dikkatli bir şekilde bakın. Ne kadar zararda olduğumuzu göreceksiniz. 2 gidiş ve 4 gidişe göre hesaplanmıştır. Bakın 2 gidişle 32.973.45, 4 gidişle ise 33.739.04. Bakın bu bize zam verildi tabi. Eğer ki biz %20 vergi diliminde olsak ve %27 vergi dilimine girmeseydik Bu geri kalan 6-7 ayı da %20 vergi diliminden alacaktık ve toplam en az 15 bin ile 20 bin arasında karımız vardı yani bizim. Düşünün. Bu maalesef ki %27 vergi diliminde olduğumuz için kesiliyor. Eğer ki ya bu sadece %20 vergi diliminde olsak, %15 vergi diliminde olsak baya yani iki katını siz yani düşünün. Baya kesintiler oluyor. Bu kesintilerin, bu vergi diliminin düzenlenmesi şarttır arkadaşlar. Bunun için inşallah birlik olalım. Telegram, Twitter'dan bizleri takip edin arkadaşlar. Birlik olalım, orada son dakikaları paylaşıyoruz sizlerle, sizler için. Oradan arkadaşlar etkinlik yaparsak haberiniz olur zaten. Birlik olmamız lazım. Bu bizim için uğraşan hiç kimse yok ya. Sendikada sadece işçiyi yemek için vardır. Bunu unutmayın. Bundan sonraki videoları güzelce takip edin. Hepsini detaylıca anlatacağım. Yeni işe giren ve eski işçi arkadaşlarım için de ayrı ayrı videoları hazırlayacağım. Beni takip etmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.